Zaman geçer, yüzler değişir. Ama bazı isimler bir kentin hafızasında silinmez izler bırakır. Halil Posbıyık. Sadece bir belediye başkanı değil, bir şehre adanmış koca bir hayat. Direnişin, vefanın ve halk sevdasının adı. Sokağın sesini duyan, pazarda halkıyla kucaklaşan, parkta çocuklarla, okulda gençlerle aynı göz hizasında duran bir adam. Bu şehir ona çok şey borçlu. Bu video uzun bir ömre sığan, anılarla dolu bir yaşam için küçük bir teşekkür.
bin dokuz yüz doksan dört geliyor Halil Posbıyık dedim aklıma. Neden? Ben Hatip çocuğuyum. Doğma büyüme Hatip Mahallesi. Hatip Köyü de Hatip Mahallesi oldu. Babamla mezarlıkta bir fotoğrafı var. Rahmetli babamla. Aynen. Bu arada tüm ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin. Ben o mezarlığı mesela çocuğuz. Mezarlıkta erik var, elma, armut var vesaire falan böyle. Yani mezarlığa korkardık girmeye.
Halil Posbıyık dedim, Ereğli'nin o çehresinin değişimi, sahil bandı, efendime söyleyeyim. Yani akla gelmedik şeyler var aslında. Çok şey var anlatılacak. Yani mesela bizden yaşı büyük olan abiler var. Ereğli'yi başka anlatırlar. İşte Bozhane'yi başka anlatırlar. Yeni Mahalleyi başka anlatırlar. Ama benim hafızamda Halil Posbıyık dedi mi bu ortamın hani ölüsüne saygısı olmayan diriye hiç olmaz misali var ya. Benim aklıma orası gelir yani. İnanılmaz bir değişim.
Bir baba, bir sembol. Halil Posbıyık'ın sayesinde geldi Ereğli bu hale. Olmasaydı yine köy gibi yerdi burası. Çok mücadele etti Ereğli için. Başkanımız bir tanedir.
Halil Posbıyık deyince aklıma sevgi, barış, dostluk geliyor. Ereğli'nin duayen belediye başkanı. Senelerden beri kendisini tanırız, severiz. Nereye gitse hoş geldiniz başkanım. Her yani yalnız Ereğli için demiyorum yani. Bütün Batı Karadeniz, Doğular, Ege'ler, her yer bilir yani. Bütün milletvekilleri, bakanlar dahil Halil Bey tanırlar yani kendisini. Halil Baba'yı seviyoruz, sayıyoruz. Onu, o bizim babamızdır. Allah inşallah daha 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 uzun ömürler versin. O bizim Halil babamız ya. <laughs> Severiz her zaman.
Halil Posbıyık deyince benim aklıma siyasette ilk başta, başlangıcımız bin dokuz yüz doksan dörtte beraber seçildiğimiz günler gelir. Halil Posbıyık deyince aşkım Ereğli gelir. Abi şey, bunu anlatmaya bir gerek yok. Çünkü biz de o dönemde yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan dörtte ben Demokratik Sol Parti'den İl Genel Meclis Üyesi adayı iken Sayın Posbıyık da Anavatan Partisi'nin Ereğli'de doksan dörtteki ilk belediye başkanıydı. Posbıyık dediğin zaman aşkım Ereğli, Ereğli demektir. O tarihte doğan çocuklar şimdi otuz yaşında. Evet, bir şey söylemeye gerek yok. Ereğli'nin çevresi değiştiyse Sayın Posbıyık'ın sayesinde, görev yaptığı arkadaşların sayesinde değişmiştir. Yani bugün sahil varsa Posbıyık döneminden vardır. Sayın Cöbekoğlu döneminde bizim bu sahilde Kandil'den gelen trenlerin Erdemir'e kadar girişi çıkışı vardı. Ama o dönemde e, istasyon tarafında kesildi. Ereğli sahili kendine geldi. Ereğli bir kendine kimlik kazandı.
Yani şehri kültürle buluşturduğu aklıma geliyor. İşte festivalleri aklıma geliyor. Bu şehri yerel medyada olsun, ulusal medyada olsun, orta, yani oraya, o sahneye çıkartabilecek doneleri bulduğu aklıma geliyor. Michael Jackson etkisi gibi, işte ölmeseydi gelecekti. Yani bir şekilde o e, siyasi zekasını oralarda kullanıp Ereğli'yi insanların aklında, kalbinde bir şekilde tutuyor. Benim hatırladığım katkılardan biri kardeş şehirleri e, kurması beni çok etkilemişti o dönemde. Yunanistan'da adı aklıma gelmeyen bir kardeş şehir projesi o zaman çok hoşuma gitmişti. doksan sekiz yılında bizi bir kültür haftası olarak e, Almanya'ya göndermişti. Ereğli'den bir on beş kişilik e, grupla birlikte. Ben de on dört yaşındaydım o zaman. Macarlar vardı, Faslılar vardı, İngilizler vardı, Almanlar vardı. Yani birçok e, ülkeden çocuklarla biz orada otur bir araya geldik. Türk gecesi yaptık. İşte onlar kendi ülkelerinin kültürel şeylerini yaptı. Efsane başkan.
Ereğli için bir değer. Kıymetini bilenler için bir değer. Bak ben bir şey söyleyeyim mi? beş sene diyeyim yani. iki bin dokuzdan iki bin on dört yılına kadar Batı Karadeniz Belediyeler Birliği Birliği'nin hem encümenindeydik, rahmetli Özkan Özyağcı'yla hem encümenindeydik hem de meclisindeydik biz. Türkiye'de Halil Posbıyık'ı tanımayan bir tane vali yok. Her toplantıda benim başkanıma selam söyleyin. Her toplantıda benim başkanıma selam söyleyin, haber gönderirlerdi. Ben de başkana iletirdim mesajını. Şunu söylüyorum yani. Halil Posbıyık Ereğli'yi aşmış, Zonguldak'ı aşmış. Halil Bey biz abi olarak, bir başkanım olarak ben seviyorum yani. Ben ömür boyu mutlu yıllar dilerim. Daha nice yaşlar.
yedi yaşından beri, sekiz yaşından beri artık. Çayırda top oynadık çok ondan biz çok şey. Hemen hemen on sekiz yirmi yaşına kadar oralarda geç, geçirmişimdir yani. Dereye giderdik orada, balık tutardık orada. Başkanım, seneler geçti. Artık bizden her şey bitti diyorlar ama bitmiyor. Sizi her zaman takdir ediyoruz. Doğum gününü kutlar. İyi seneler diyorum. İşlerinizde başarılar diliyorum. Memlekete hayırlı olsun diyorum.
Onu bir taş kafadan bir sevgiler selamlar diyeyim ben önce. Okul arkadaşım, çocukluk arkadaşım, her türlü arkadaşım benim. O bana yalnız taş kafa der. Daha hamamın oradan bağırır. Taş kafa nasıl? Okuldaki lakabım taş kafaydı benim. He. Nazmiye Çimen. O ben. Pazar yerinde üç arkadaştık. Üç arkadaş. Başka yok.
Ha, okulda güler falan ama bizim çocukluğumuz üç, üç arkadaş bir arada geçti burada. Şu derede kurbağa oynamalar. Efendim o zamanlar ne ya? Ben e, elli altı elli sekizlerden bahsediyorum. Şuradan geçerken bir selam vermem yetiyor. Onun bana taş kafa diye. Yoksa şey art niyet yok. Öyle yani gayet güzel. Millet vata arkadaş yanındaki çevreden de bakarlar böyle taş kafa dediği zaman. Ne samimiyet. Güzel bir şey. Bunlar çok güzel şeyler. Nice yıllara diyeyim. Yani Allah tekrar nasip eder. İyi gördüm ben onu. Çok iyi gördüm. Gerçekten iyi gördüm. İnşallah sağlık, afiyet devam eder. Mücadeleyi seven bir arkadaş. Devam.
Mesela ben Halil Başkan'ı sokakta gördüğüm zaman ben yani başkanım diyorum ama aslında Halil amca, Halil abi diyesim geliyor yani. Öyle bir şey var yani. Arada böyle bir şey yok yani. Nasıl diyeyim sana? Bir, bir samimi bir şey var, ortam var yani böyle hani başkanımızdır tabii hürmet ederiz. Yaşı bizden büyüktür, saygı duyuyoruz ayrı bir şey ama o aradaki şeyleri, e, telleri, duvarları kaldırmışız yani. Başkanıma hayırlı güzel ömürler diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli bir yaşam diyorum. Çocuklarıyla, torunlarıyla inşallah. Halil Başkanım uzun ömür yaşasın inşallah ya. Güzel insan, hakikaten öyle yani. Değerli insan.
Çocukluğumdan beri ben Halil Posbıyık'ın o dönemlerini takip edebilmiş bir nesile yetiştim. E, çünkü benim çocukluğumda dedem muhtardı. Dedemle birlikte Halil Posbıyık belediye başkanlığını yapmış oldu. Yani e, nasıl diyeyim, benim yani aslında büyüme serüveninin içindeydi her zaman Halil Posbıyık. O zaman o yüzden benim için özel bir yere sahip. Dedem için de özel bir yere sahipti. Uçurtma şenliklerini hatırlıyorum. Küçüktüm. Ee, babamlar işe giderken onlarla birlikte uçurtma şenliklerine gidiyordum. İşte e, farklı ülkelerde insanlar geliyordu. Onlarla temasa geçebilme şansı buluyordum. Yani bunlar güzel şeylerdi aslında ve hani e, bir dönemde özlediğimiz şeylerdi. O yüzden e, benim için yeri çok özel. Üniversiteye gittiğimde Ereğli bilmeyen de yoktu açıkçası. Hani e, bazı şeyleri, aa sizin o büyük festivallerin olduğu yer orası mı, işte sen oradan mı geldin, nasıl bir yer, nasıl hani bu kadar aktifsiniz diye sorular aldığım oldu benim. Hani daha çok il misiniz, ilçe misiniz sorusunu çok aldığım oluyor. Hani biz ilçeyiz diyordum ama il gibiyiz aslında. İl olmamız gerekiyor diyordum. Hala da savunuyorum kesinlikle. Yani e, o e, kültürü bize yaşattığı açıkçası. Hani onun sayesinde yaşadığımızı düşünüyorum. Güzeldi benim çocukluğumdan itibaren hala daha burada yaşıyor olduğum için de çok mutluyum. O yüzden e, çocukluğumdan gelen bir e, benim bir Halil Posbıyık'a karşı bir vefa diyeyim, bir sevgi diyeyim, farklı bir duygum var yani. Başkanım nice mutlu seneler diliyorum. Bizi e, yani ben ailemden beri sizi tanıyorum ve ailenizle mutlu, huzurlu, güzel günler diliyorum.
Allah başımızdan eksik etmesin onu. Uzun, uzun ömürler dilerim ona. Selamlar başkanım.
Sayın Başkan, nice yaşlar diyoruz. İyi ki varsın. Allah uzun ömürler versin. Nice mutlu yıllar diliyorum.
Sayın Başkanımızın buraya geldiğinden beri özellikle Ereğli'nin en büyük su sorunları olan bir su sorunu vardı. Bunları çözebildik. Temiz su içmemize vesile oldu. E, yollar desen hali hazırda çeşitli e, detaylı yollar açılarak işte yola asfaltlanması olsun güzel başarı sergiledi. Halkın sosyalleşmesini sağladı. En güzeli bu. Yani insanlar bu kadar maddi anlamlarda sıkıntı çekerken kendilerini işte sahil boyuna attıkları zaman eğlenebileceği, vakit geçirebileceği güzel sahil planları yapması, bu da hoş bir şey. E, güzel konserler yaptı. İnsanların işte ne bileyim Ereğli'yi tanıttı her şeyden önce. Yani özellikle bu Hamsi Festivalleriyle bizi e, dünya çapında tanımayan yok. Ben öyle biliyorum. Halil Posbıyık deyince sevgi, barış, dostluk diye geçiyor. Yani bu Halil Posbıyık yani. Başka bir şey yok ya. Halil Posbıyık deyince yani yaklaşımından olsun, insanlar arasındaki diyalog olsun. Yani çok keyif verici, bizi memnun eden, bizim dilimize dokunabilen ve yani istediklerimizi anlayabilen bir insan. Halk arasında olması çok güzel. Yani biz Halil Posbıyık deyince hakikaten baba yerine koyduğumuz bir adam olarak görüyoruz yani ve seviyoruz da başkanımızı.
Benim tatlım o. Bana babaanne diyor zaten. Başarılar diliyorum. Allah uzun ömür versin. Allah'ım hastalık keder vermesin. Benim bebeğim, kendine iyi bak. Canım benim yavrum.
Valla Halil Posbıyık deyince aklımıza hizmet gelir, iyilikler, güzellikler gelir, sahil gelir. Yani Halil abi dosttur, candır, güler yüzü vardır, hizmet eder. Yani benim çocukluğumda bunlar çamur içindeydi. Birçok yer çamur içindeydi. Yani asfalt bilmezdik biz. Halil abi geldi, asfaltı gördük, asfalt yapın her taraf. Yani biz Halil abiden memnunuz zaten. Halil abimin doğum gününü kutluyorum. Allah uzun ömür versin, sağlıklı, sıhhatli. Onu çok seviyoruz.
Ereğli demek Halil Posbıyık demek. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Biz mahalle halkı olarak Ereğli başkanımızı seviyoruz yani. Allah başımızdan eksik etmesin. Doğum gününüz kutlu olsun. Nice uzun yaşlara sağlıkla inşallah. Sizi seviyoruz.
Canım başkan amcam, seni çok seviyorum. Doğum günü kutlu olsun.
Halil Başkanım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Ben bir baba figürü diyorum. Belediye başkanı haricinde, yani benim gözümde bir baba figürü. Ben çok küçüktüm belediye, yani Halil Başkan'la tanıştığımda dokuz yaşındaydım. Ee, o bizim ellerimizden tuttu. Tabii ben milli sporcu, öğretmen Berna Yeniçeri kimliğini ben Halil Başkan sayesinde aldım. Ee, o birçok Ereğli kız çocuğunu elinden tuttu. O yüzden bir baba figürü dedim Halil Başkan için. O bizim ikinci babamız. Ee, o yüzden onu çok seviyorum. Yeri bende çok ayrı. Ee, onu ben kelimelerle hiçbir zaman anlatamam, anlatamayacağım da. Ee, sevgisi bende çok büyük. Ya ben başkana Bir ara ziyarete gittiğimde ona e, teşekkür etmek için gitmiştim aslında. Dedim ki yani siz olmasaydınız ben bu yaşımda atıyorum evet okurdum. Babam destek olurdu. İşte her zaman okumamızı istemiştir zaten babam. Dört tane kız evladı var babamın. Hep işte okuyun okuyun ama ben Halil Başkan sayesinde dokuz yaşındayken ilk kez işte Ereğli dışında bir yere, Zonguldak'ı bırakın Ereğli dışında bir yere gittim ben. O da Halil Başkan sayesinde. Çünkü o bizim elimizden tuttu. Dedi ki kadın takımı olacak. Kadın takımını kurdu. İşte ne bileyim ailelerimizden izin aldılar. Bana emanet kızlarınız dendi. Bunlar çok önemli şeyler. Yani e, ifade edemiyorum. Çünkü gerçekten benim ailem çok büyük destekledi ama en büyük destekçi Halil Başkan'dı zaten. Ben e, buradan ilk transfer olduğumda on sekiz yaşındaydım. Yani üniversiteyi kazanmıştım. E, o zaman da hani Fenerbahçe, Beşiktaş, işte Galatasaray gibi e, takım Konak Belediyespor'du. Ben oradan yani Ereğli'den oraya transfer oldum zaten. Serüven öyle başladı. İlk Şampiyonlar Ligi maçım orada oldu. İlk transferimde e, ilk resmi maçım Şampiyonlar Ligi maçıydı ben, bende. Ya o yüzden hani tabii e, Galatasaray gibi bir camiada oynamak hayal edilemez bence. Başkanım, öncelikle bize kattıklarınız için çok ama çok teşekkür ederim. E, bir teşekkürüm de böyle olsun size. E, sizin sayenizde buralarda, buralardayız. Sizin sayenizde her şeyi yapabiliyoruz. Ee, yeni yaşınız size huzur, sağlık, mutluluk getirsin. Ee, sizleri çok seviyoruz. İyi ki doğdunuz.
Sayın Başkanım, sizleri çok seviyorum. İyi ki doğdunuz. Doğum gününüz kutlu olsun. Yani bizde bu sevgi bitmez. Halil Posbıyık sevgisi hiç bitmez.
İstemeyerek geldim. Bu topraklardan bana ikinci vatandaş yapan, <laughs> sevgi dolu, yüzünüzü güler, kalbinize açan, benim için her şeyim. <laughs> Halil Bey'i çok seviyorum. Duygularımı anlatamam. O kadar çok seviyorum. Onun her şeyi, mutluluk benim mutlu oluyorum. Üzüntüsü benim üzüntü oluyor. Yani benim babam gibi. Yani benim Oğuz babam da ne kadar seviyorsa o da o kadar seviyor. Çünkü bayağı yemekleri var. Doğum günü kutluyorum. Severek. İyi ki var, iyi ki doğdu. İyi ki onların yanındayım. İyi ki de onlara düştüm. Onları çok çok ama çok seviyorum.
Merhaba dede, sen bizim kahramanımızsın. Senin torunların olduğumuz için çok gurur duyuyoruz. Sen çok sevgi dolu ve yardımsever bir insansın. Ee, çok e, bize çok yardım ediyorsun ve seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun.
Senin torunun olmak çok büyük bir gurur dede. Hep e, sen e, dünyadaki tek bize her şeye izin veren kişi sensin. E, sen olmasaydın biz ne yapardık bilmiyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İyi ki doğdun dede, seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun dede, seni çok seviyoruz.
Babam farklı bir insan. Gerçekten araştırılması gereken bir insan bence. Siyaset bilimcileri tarafından da araştırılması gerektiğini ben her zaman söylüyorum. Başarıları ortada. İstatistikler hiçbir zaman zaten yalan söylemez. Sağ olsun bize de her zaman çok iyi babalık yaptı. Bize her zaman dik durmayı, eğilmemeyi, bükülmemeyi, omurgalı olmayı öğretti, dürüst olmayı öğretti. Çok şükür ki öyle bir babaya sahibiz. sekseninci yaşını bütün kalbimle kutluyorum. Nice yıllar diliyorum. Nice mutlu yıllar hep beraber. Allah'ım ona uzun ömürler versin. Mutlu yıllar baba. Seni çok seviyorum.
Orta Doğu gibi bir coğrafyada doğan bir kız çocuğu olarak hayata çok aslında geriden başladım. Ama babam gibi bir insanın kız çocuğu olmakla bütün dezavantajları bertaraf ettim. Ve belki de çoğu erkekten ileride başladım bu koşuya. Ben babamdan önce e, çok fazla dinlemeyi, az konuşmayı öğrendim. Aslında çok konuşmayı çok severiz ikimiz de ama çoğu zaman güldüğümüzde gülüşümüzün altında çok başka mesajlar saklıdır. Çünkü biz herkes e, kaçarken kalmayı, herkes susarken konuşmayı e, ve e, birçok insan e, vatan için hayallerinden vazgeçmezken biz vatan söz konusuysa hayallerimizden bile vazgeçmeyi ondan öğrendik. Onun için babam için söylenecek çok fazla şey var. Dakikalara, saatlere, yıllara, kitaplara, ansiklopedilere sığmaz ama bir evlat olarak söyleyebileceğim en büyük şey herhalde gurur yani. Çünkü onun ismini söylerken bile sesim titrer. Çünkü o kadar temiz, o kadar lekesiz, o kadar güzel bir seksen yıl ki umarım niceleri olur. Ben babamı hep başkalarıyla, yani halkla paylaşmak zorunda kaldım. Babam on bir yaşımdan beri hep seçimlere giriyor ve her seçimde ben de onun yanında bir şekilde durdum ve var oldum. Başlarda bu beni çok üzüyordu. Onu paylaşmak beni onunla olan vaktimden çaldığı için çok kızdırıyordu bazen aslında. Ama sonra anladım ki paylaştığım zaman aslında paylaştığım insanların çok ihtiyacı olan bir şey. Ve bu Ereğli'nin, bu ülkenin babama ihtiyacı var.
Hayata bakmayı ben babamdan öğrendim. Ve bu bakış o kadar farklı bir bakış ki o bakışa sahip olduğunuzda hayatta hiçbir şey sizi yıkamıyor. En büyük hainlik, en büyük yalnızlık, en büyük yokluk, hiçbirinin önemi yok. Çünkü önemli olan insan olmak, bir hedefin olması ve e, vatan için bir e, şey yapman. Bunların hepsini babamdan öğrendim. Babacığım iyi ki varsın. İyi ki doğmuşsun. Nice mutlu yılların olsun. Nice mutlu, sağlıklı yılların olsun. Sen dünyadaki, hani laf olsun diye söylemiyorum da gerçekten en mükemmel babasın, en mükemmel dedesin. Bunu kendi adıma söyleyebilirim. Çünkü torunlarına geçirdiğin duygu da inan hiçbir yer, hiçbir dedede yakaladığım bir şey değil yani. Seni çok seviyorum. Ee, sen bunu zaten biliyorsun. Çünkü biz seninle konuşmadan anlaşabiliyoruz.
Çok şeyler söylemek isterim. Sayfalara sığmaz. Sanıyorum defterler dolar, kitaplar olur birkaç tane. Çünkü dolu dolu elli üç yıl geçirdik Halil Bey'le ve ona bu sekseninci yaş gününde güzel dileklerimi sunmak istiyorum. Bundan sonraki yaşantısının sağlık, huzur, mutluluk, sevdikleriyle, evlatlarıyla, torunlarıyla birlikte inşallah çok güzel günlerimiz olacak. Biz Halil Bey'le gülüşler ve gözyaşları arasında birçok yıl geçirdik. Biz beraber büyüdük. O geçirdiğimiz yılların anılarını da hepsini birlikte yaşadık. Zaman zaman güldük, zaman zaman ağladık ama biz her zaman çok mutluyduk ve Allah Rabbime dua ediyorum, mutluluğumuz ölene kadar böyle devam etsin, edecek inşallah. Seni çok seviyorum aşkım. sekseninci doğum günün kutlu olsun. Sen benim için çok özel ve çok çok değerlisin.